Sevgili seyirciler, e, gündemimizde Afganistan meselesi var ki oradaki istikrarsızlık tabii Türkiye'de yakından ilgilendiriyor. O bölgeden Türkiye'ye yönelik göç dalgası konusunda şikayetler vardı. Tüm bunları konuşacağız. İki kıymetli isim, hem dünya politikalarını çok iyi bilen iki isim bizlerle birlikte olacak bu akşam. Altınbaş Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Çağrı Erhan hocamız bizlerle birlikte. Sayın Erhan, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar Cengizhan Bey.
Ve Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi'nden Profesör Doktor Murat Yeşiltaş hocamız da bizlerle birlikte. Sayın Yeşiltaş, siz de hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhaba, iyi yayınlar.
Evet, e, gündem maddesi Afganistan. İki boyutu var: göç ve güvenlik. İsterseniz önce güvenlikle başlayalım, sonrasında bunun sonucundaki göçü konuşalım. E, Sayın Çağrı Erhan, sizinle başlayalım isterseniz. Ne oluyor? Amerika Birleşik Devletleri bir anda e, Afganistan'dan çekileceğini açıkladı. Taliban o bölgede neredeyse her gün bir şehir merkezini ele geçiriyor ve e, oradaki güvensiz ortam sebebiyle birçok ülke endişe içinde. Nedir son durum bölgede?
on bir Eylül'ün yirminci yılında Trump döneminde başlayan Taliban'la görüşmeler Biden tarafından da devam ettirildi ve neticede Amerikan askerleri bu bölgeden çekiliyorlar. Tabii Amerikan askerlerinin çekilmesiyle beraber kendi güvenliklerini ve oradaki güçlerini büyük ölçüde Amerika'nın hava desteğine ve kara desteğine bir ölçüde bağlı tutmuş olan Afganistan hükümet birlikleri de peyderpey kontrolü ellerinin altında bulunan bölgelerden çekilmeye başladı. İlginç olan Taliban'ın ilerleyişi çok büyük ölçüde çatışma yaşanmadan cereyan ediyor. Yani uluslararası basına da yansıyor. Taliban gittiği yerlerde diyor ki çatışırsanız sizi ezeriz, ölürsünüz, siz de Afganlısınız, silahınızı bırakın, buradan çekilin, kansız bu işi halledelim. Ve şu ana kadar gördüğümüz kadarıyla sizin de ifade ettiğiniz gibi ülkenin yaklaşık yüzde seksen beşinin kontrolünü ele geçirmiş durumdalar. Kabil dışında aslında Afganistan hükümetinin kontrol edebildiği herhangi bir yer kalmadı. Tabii bu ilerleyiş, Taliban'ın hızlı ilerleyişi ister istemez Afganistan'ın komşuları ve hatta ötesi açısından da bir takım güvenlik sorunlarını beraberinde getiriyor. Bu görüntülere yansıyan şahıslar Amerika Birleşik Devletleri de açıkça ifade ettiği için bunları zikretmekte beis yok. Aslında Amerikan işbirlikçileri. Yani Amerikan, Amerika Birleşik Devletleri'nin işgali esnasında Amerika'ya hizmet etmiş, güvenlik görevlisi olarak, polis olarak, zabıta olarak, işte müteahhit olarak, orada çalışan kişi olarak hizmet etmiş olan şahıslar. Amerika bunları oradan çıkartmak istiyor. Çünkü Amerika'nın işgal ettiği bölgelerden çekilme süreçlerinde, geçmişte de gördük bunu, İlk ortadan kaldırılacak olan kitle bunlar olur.
Vietnam'da da yaşanmıştı biliyorsunuz. yetmişlerin başında yetmiş iki Paris Antlaşması ile Amerika çekilmeye karar verince yüz binlerce Amerikan işbirlikçisi Amerikan Büyükelçiliğine sığınmaya çalıştılar. Yahut komşu ülkelere geçmeye çalıştılar çünkü Vietcong'un ilk hedefinde onlar vardı. Bunları hain olarak gördükleri için. Şimdi Taliban da bu şahısları hain olarak görüyor ve bu şahıslar da tabii o bölgeden kaçmaya çalışıyorlar. İran üzerinden işte Türkiye'ye yönelmeye çalışıyorlar. Başka ülkelere yönelmeye çalışıyorlar. Ama bunlarla beraber acaba işlerinde bir takım başka terör unsurları da geliyor mu? Asıl güvenlik endişesinin kaynağı da bu. Diğer taraftan e, tabii bu coğrafyada özellikle A B D'nin oradaki kontrolü esnasında oluşmuş bir uluslararası yatırım ortamı da var. Ülkenin belli bölgelerinde Türk yatırımları da var. Türkiye'ye ait okullar var. Orada bir takım hayır kurumları var. Değil mi? Mezar-ı Şerif bölgesinde başta olmak üzere. E, şimdi bunlar da Taliban'ın doğrudan tehdidi altına e, girdiler. Bu e, sürecin işleyişine bağlı olarak e, bir takım e, sıkıntılar yaşanabilir. Bunun önlenmesi için Sayın Cumhurbaşkanımız dün ifade etti. Yani yetkili kurullarımız görüşüyor. Biliyorsunuz bir yandan Katar'da Taliban'la Afgan hükümeti arasında görüşmeler var. Aylardır devam eden görüşmeler. Bu görüşmelerde barışçıl bir sonuca ulaşılırsa zaten bu geçiş sıkıntısız yaşanır. Ve buradaki e, Türk yatırımları da, Türk varlığı da sıkıntı yaşamaz. Ama burada kritik olan e, Sayın Cumhurbaşkanımızın ifade ettiği Taliban liderliğinin tutumu. Yani onların bu bölgedeki yabancıları ve e, tabii ki Türk e, yatırımlarını tehlikeye düşürecek bir tutum içerisinde olmaması lazım. Gerekirse ben de Taliban'ın lideri konumundaki kişiyle görüşürüm ifadesini dünkü televizyon yayınında Sayın Cumhurbaşkanımız kullandı. E, onların ben bu süreçte Türkiye'yi doğrudan karşı karşıya alacakları bir hamleye e, girişmeyeceklerini ümit ediyorum. Ama belli olmaz çünkü bu bölge maalesef şu an e, en fazla provokasyona açık bölgelerden biri haline gelmiş durumda. Provokasyonun da büyük ölçüde e, Afganistan'a komşu olan ülkelerde e, kendilerine e, bir konuşlanma imkanı bulan terör örgütlerinden ve bazı komşu ülkelerden geldiğini, bazı yabancı istihbarat servislerinden geldiğini biliyoruz. Özellikle bu ülkedeki Türk e, yatırımlara karşı daha evvel geçmişte de yaşanan bir takım e, saldırıların arkasında da bu tür provokatif ajanların olduğunu e, basından okumuş idik.
Evet.
Dolayısıyla çok e, hassas bir döneme giriyoruz. Diplomasinin bütün unsurlarıyla, aktörleriyle e, bu krizin barışçıl yollardan çözümü için devreye alındığı bir döneme girdik.
Peki, e, Sayın Yeşiltaş'a sormak istiyorum. Sayın Yeşiltaş, sizi e, defalarca böyle kriz anlarında aradığımızda e, fayda maliyet analizi noktasında mesela Türkiye burada gereksiz bir maliyet ödememesi için ne yapmalı? Yani Afganistan'daki bu kriz ne kadar bizim krizimiz, e, ne kadar değil? Türkiye nereye kadar müdahale olmalı veya nasıl bir politika izlemeli ki e, böylesine bir çıkmazda, Amerika'nın oluşturduğu bir çıkmazda bölgesel dengeleri ve bölgedeki konumunu koruyabilsin?
Ya tabii bu çok önemli bir soru. Hakikaten cevabını vermek de gerçekten zor. Bu sadece Türkiye'nin ne istediğiyle ilgili değil, Afganistan'da yakın bir zaman içerisinde, yakın vadede ne yaşanacağıyla ilgili bir durum. Türkiye'nin politikasını şekillendirecek dinamikler de bu yakın vadede ortaya çıkacak Afganistan'la ilgili sonuçlara bağlı olduğunu düşünüyorum ben. Önümüzde üç tane senaryo var. Bunlardan birincisi Taliban'ın ülkeyi tamamıyla kontrol altına alması. Ki şu anda devam eden süreç böyle bir olasılığın ihtimalinin güçlü olduğunu bize gösteriyor. Amerikan istihbaratının dün de basına yansıyan tahminlerine göre otuz gün ila doksan gün içerisinde Taliban'ın böyle bir sonucu elde etmesi mümkün gözüküyor. Bazı uzmanlara göre Afganistan'ı yakından takip eden bu zaman dilimi daha da kısa olabilir. Yani Taliban çok kısa bir süre içerisinde e, Afganistan'ı tamamıyla kontrol altına alabilir. Ama tabii Afganistan'ı Taliban'ın kontrol etmesi bölge ülkeleri açısından ne anlama gelecek? Afganistan'da istikrarı sağlayacak mı? Çin, Rusya, İran, Hindistan, Pakistan rekabeti nasıl şekillenecek böyle bir ortamda? Bunlar çok büyük jeopolitik sorular. Afganistan söz konusu olunca Libya'ya dair, Suriye'ye dair, e, Güney Kafkasya'da yaşanan Azerbaycan veya Dağlık Karabağ çatışmasına dair bütün bildiklerimizi unutmak zorundayız. Afganistan çok başka bir gerçeklik sunuyor bize. İkinci senaryoda bir uzlaşının ortaya çıkması. Biraz önce Çağrı Hoca'nın da değindiği gibi Doha'da görüşmeler devam ediyor. Bugün yine medyaya yansıyan Afgan hükümeti yetkililerine dayanılarak verilen bilgiye göre Afgan hükümeti Taliban'a ortak bir yönetim teklifinde bulundu. Ancak Taliban'ın sözcüleri her gün medyaya çıkıyor biliyorsunuz. Onlar e, e, Afganistan Başbakanı Gani'nin istifa etmesini istiyorlar. Böyle bir istifa gerçekleşmeden böyle bir anlaşmanın da uzlaşının da ortaya çıkmasının mümkün olmadığını söylüyorlar. Bu uzlaşı mümkün olabilecek mi böyle bir ortamda? Zira Taliban'ın şu anda elinin çok güçlü olduğunu görüyoruz. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri çekilmiş, ortam çok müsait, e, içeride savaşmadan e, bölgelerini terk eden bir silahlı kuvvetler var. Dolayısıyla siyaseten ve askeri olarak eli çok güçlü olan bir e, Taliban söz konusu. Böyle bir ortamda Taliban uzlaşıya giderek Afganistan'da bir siyasi geçiş sürecinin oluşmasını, bir barış ortamının, huzur ortamının oluşmasını isteyecek mi?
Bu da zayıf bir senaryo gibi gözüküyor ama Doha'da sadece Taliban tek başına tabii orada oturmuyor. Bölge aktörlerinin çok ciddi baskıları da var. Bir uzlaşının oluşması konusunda. Bu senaryo gerçekleşecek mi? Buna bakacağız. Üçüncüsü de e, Afganistan'ın bir iç savaşa e, yeniden girmesi ve çok kanlı bir savaşın ortaya çıkması, yine binlerce, on binlerce insanın hayatını kaybetmesi, milyonlarca belki göçün ortaya çıkması. Dolayısıyla hangi senaryo gerçekleşecek? Türkiye'nin önceliklerini biraz bu hangi senaryoların gerçekleşeceği üzerinden okumak lazım. Türkiye'nin durduğu yer, dün de Sayın Cumhurbaşkanımız net bir şekilde ifade etti. Afganistan'ın bir iç savaşa düşmesini engellemek. E, tabii Türkiye'nin askeri olarak, diplomatik olarak böyle bir şu anda arzusu, isteği var ama bunu şu anda yapabilecek tek başına bir ülke mi Türkiye? Amerika Birleşik Devletleri'nin bırakıp gittiği bir yerde. Bu soruya da e, çok güçlü bir e, evet cevabı vermek mümkün değil. Ama Türkiye bütün çabasını şu anda böylesi bir iç savaşın e, ortaya çıkmaması üzerine e, veriyor. İkincisi de bir uzlaşı ortamının oluşmasına hizmet etmek. Çeşitli diplomasi faaliyetleri yoğun bir şekilde yürütülüyor. Ee, yine Cumhurbaşkanımızın dün ifade ettiği gibi Taliban'la görüşmeler söz konusu. Pakistan'la yoğun bir diplomasi trafiği var. Katar'da, Doha'da yine Katar'la yoğun bir diplomasi trafiği var. Türkiye bu uzlaşı ortamının oluşması için elinden geleni yapıyor. Ama Afganistan'da böyle bir uzlaşının oluşması da birçok aktörün bu işte bir şekilde istediklerini almasıyla alakalı bir şey. Dolayısıyla Türkiye hangi senaryo gerçekleştiğinde istediğini elde edecek? Biraz beklemek ve görmek lazım. Tabii burada havalanının işletilmesi meselesi daha aktüel bir mesele olarak önümüzde duruyor. E, Bu da elbette Türkiye'nin büyük Afganistan stratejisi açısından çok önemli bir yere tekabül ediyor. Biraz bu diplomatik sürecin nihayete ermesi, Taliban'ın bütün ülkeyi kontrol edip etmeyeceğinin anlaşılması, Amerika'nın çekilmesinin de tamamıyla sona ererek Afganistan'ın nereye doğru gideceğiyle alakalı bir durum.
Peki şu, şunu sorabilir miyim Sayın Yeşiltaş? Taliban kim? Yani Türkiye'nin düşmanı mı bu? Amerika Birleşik Devletleri bunları bir e, düşman olarak belirlemişti ama işte o terör örgütü olarak bir, bir sıra tanımladığı Taliban'a adeta Afganistan'ı hediye etti. Taliban Türkiye için e, nereye oturuyor?
Yani tabii şu anda Taliban bir terör örgütü olarak tanımlanıyordu Amerika Birleşik Devletleri, NATO tarafından. E, şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin ta Obama döneminden başlayan politikasıyla e, e, Taliban meşrulaştırıldı. Yani meşru bir aktör haline dönüştürülmüş durumda. Nihayetinde artık e, e, Trump biliyorsunuz e, Doha'da Taliban'ın e, o dönem e, ön, öncü isimlerinden olan kişilerle oturdular ve görüştüler. Amerika Birleşik Devletleri Taliban'ı meşru bir aktör haline getirdi. Dolayısıyla Türkiye'nin burada Afganistan'a bakarken e, Taliban noktasında da bu uluslararası pozisyona sa- e, bir sahip olduğunu görüyoruz. Yani Taliban'a yönelik veya başka dini gruplara, başka etnik gruplara yönelik Türkiye'nin pozisyonu aslında eşit mesafede olduğunu e, görüyoruz. E, ama e, önümüzdeki zamanda bu nasıl şekillenecek? Biraz Taliban'ın e, yaklaşımıyla alakalı bir şey. Taliban e, birçok defa Türkiye ile ilgili yaptığı açıklamalarda bunu net bir şekilde ortaya koydu. Havaalanının işletilmesi konusunda karşı olduğunu söyledi ama e, yine de Türkiye ile e, tamamıyla Türkiye'yi NATO'nun bir parçası olarak gördüğü için çekilme tamamlandıktan sonra yeni bir denklemde Türkiye ile otururuz, konuşuruz. Hangi anlaşmalar yapılıyor, yapılması gerekiyorsa yapılabilir şeklinde gördü. Ama burada tabii şu, şunun da çok dikkatle altını çizilmesi lazım. Homojen bir yapı yok Taliban deyince karşımızda. Birçok Taliban söz konusu ve birçok aktörün etkisi altında olan Taliban söz konusu. Yani Taliban sözcülerinin ifadelerine başvuracak olursak Taliban değişti. Yani o bin dokuz yüz doksan altıda iktidara gelen ve iki bin birde iktidardan uzaklaştırılan e, Taliban e, şu anda değişmiş gözüküyor. Doha Antlaşması'na bağlı kalacağını söylüyor. Kadınların eğitimine, sivil topluma, demokrasiye imkan tanıyacağını söylüyor. Ama bu tabii eğer Afganistan'ı kontrol ederse tamamıyla bunlar gerçekleşecek mi? Bu sözünü tutacak mı? Taliban eski Taliban olmaktan çıkacak mı tamamıyla? Biraz bunu önümüzdeki süreç gösterecek.
Evet.
Ama Taliban'ın homojen bir yapı olmadığının altının çizilmesi ve birçok aktör tarafından kullanıldığının da net bir şekilde anlaşılması gerekiyor.
Peki Sayın Cagri Erhan, size de şunu sormak istiyorum. Şimdi Taliban e, Afganistan'da yönetimi ele geçiriyor. Gerek demokratik bir yönetim yapabilir, gerek dikta- diktatörlük. Bu bizi ne ilgilendiriyor? Yani şimdi Libya, evet Libya ile deniz sınırımız var. Bizim güvenliğimiz açısından ilişkisi vardı ama Afganistan'daki bir olası duruma müdahale için Türkiye risk almaya değer mi? Ee, ve Türkiye için Afganistan ne ifade ediyor? Bu çerçevede istikrar sağlanırsa Afganistan'da e, öyle ya da böyle, e, yani Taliban'la da anlaşılırsa Türkiye'ye ne gibi katkısı olur? Ne dersiniz?
Afganistan'la Türkiye arasındaki ilişkiler tam yüzüncü yılını kutluyoruz. Yani Cumhuriyet'in kurulmasından önce e, o zamanki Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümetiyle ilk anlaşma yapan hükümet Afganistan'dır. Moskova'da yapılmıştır bu anlaşma, oradaki Afganistan heyetiyle. Yani bin dokuz yüz yirmi birden bu yana tam yüz yıldır bizim Afganistan'la dostane ilişkilerimiz var. Atatürk döneminde subaylar, mühendisler, doktorlar, öğretmenler gönderildi Afganistan'a. Ee, Afganistan Kralı Amanullah Han'ın işte Türkiye'yi ziyaret ettiğini biliyoruz ve Atatürk reformlarının benzerini kendi ülkesinde gerçekleştirmek istediğini görüyoruz. Ama bu onun hayatına mal oldu.
Bu reformlara karşı çıkan güçlü bir e, kesim vardı ve maalesef Afganistan o dönüşümü gerçekleştiremedi. Fakat Türkiye'nin Afganistan'a ilgisi elli ile altmışlı yıllarda da devam etti. Afganistan'da süregiden istikrarsızlık altmışlı yetmişli yıllarda temel itibariyle bu, bu bölgenin az önce Murat Hoca'nın ifade ettiği homojen olmayan parçalı yapısıyla ilgili. Şimdi çok sayıda burada etnik e, kesim var. Yani Peştunlar var, Hazaralar var, işte Türkmen var, Türkler var, Özbekler var ve e, bu insanların e, mezhebi olarak da birbirinden farklılığı bir Afgan kimliğinin ortadan ortaya çıkmasına imkan vermedi ve Sovyet işgali bin dokuz yüz yetmiş dokuz o seksen sekiz döneminde Sovyet işgali sırasında ortak düşmana karşı bu insanlar bir araya gelmiş olsalar da Sovyet işgalinin sona ermesinden sonra yine birbirleriyle savaşa girdiler ve doksan altıda Taliban geldi, Kabil'i ele geçirdi, iktidarını kurdu. Şayet Taliban on bir Eylül saldırılarından sonra El-Kaide liderliğine bir barınak vermemiş olsaydı, Amerika Birleşik Devletleri talep ettiğinde El-Kaide liderini ve o örgütün üst gelen yöneticilerini Amerika'ya teslim etmiş olsaydı, Amerika Taliban'a terörist falan demeyecekti. Yani yirmi yıl öncesinden bahsediyorum. Bu maceranın başlangıcı yirmi yıl önce. Ve şayet Amerika Birleşik Devletleri on bir Eylül'den sonra e, bütün NATO ülkelerinin desteğini alarak Afganistan'a bir operasyon yapmamış olsaydı ve NATO içerisinde, NATO şemsiyesi altında burada bir görev gücü kurulmamış olsaydı Türkiye de Afganistan'da bulunmayacaktı. Dolayısıyla bizim oradaki mevcudiyetimiz aslında Amerika'nın harekatıyla doğrudan ilgili ve NATO'nun iki sefer buradaki I S F'in komutasını Türkiye'nin yapmasıyla ilgili. Hatta yine NATO'nun en üst düzey sivil yetkilisi olarak da eski meclis başkanımız Sayın Hikmet Çetin bu bölgede görev yapmış idi. Hala hatırası e, güzel bir şekilde anılır. Çünkü Türkiye az önce sizin ifade ettiğiniz sorunuzda yer alan kendi maddi çıkarlarının, menfaatlerinin değil, oraya insani bir takım yardımlar götürmenin, bu sayede o bölgenin altyapısının, e, sosyal yapısının değişmesiyle o bölge kaynaklı güvenlik sorunlarının minimize edilmesinin peşinde. Bugüne kadar da gerek Kabil'de gerek Kabil dışındaki bir takım bölgesel e, yerlerde görev yapan e, Türk askerleri sağlık hizmetleri götürdüler, e, bir takım eğitim hizmetleri götürdüler, sivil toplum hizmetleri götürdüler ve aslında Afgan halkının sevgilisi haline geldiler. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgeden çekilmesiyle beraber kritik bir noktadayız. Çünkü Taliban çok net bir şekilde siz bu Amerikan işgalcileri çıktıktan sonra o işgali devam ettiremezsiniz.
Yani aslında Türkiye'nin oradaki varlığını kendisiyle yapılmamış bir anlaşma olduğunu, Amerika ile yapılmış bir anlaşma olduğunu, Kabil Havaalanı'nda askeri mevcudiyetin bir işgal olduğunu söylüyor. Ve ülkemizden çekilin diyor. Bununla ilgili de beyannameler yayınlıyor. İşte burada diplomasi devreye girecek. Türkiye'nin o yirmi yıllık süre zarfında özellikle Mezar-ı Şerif bölgesinde General Dostum'un hakim olduğu ama bugün yavaş yavaş Taliban'ın kontrol altına geçen bölgede önemli yatırımları var. Türk iş adamlarının da yatırımları oldu ama daha çok bunlar eğitim faaliyetleri yapan e, yatırımlar, kurumlar.
Evet.
Bunların güvenliği bizim için çok önemli.
Şunu şunu sorabilir miyim Sayın Erhan size?
Yine
Mesela e, siz ifade ettiniz hani Türkiye'nin müttefikleri noktasında, hani geçmişte Türkiye veya günümüze kadar müttefiklerine böyle bir sırtını dönüp zor durumda bırakma durumu olmadı ama Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tavrı, yani bir anda çekiliyor olması, oradaki Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği içerisindeki tarafları zor durumda bıraktı mı? Nasıl bakıyorsunuz bu durumu?
Amerika bunu geçmişte de birkaç kez yaptı, bize de yaptı. Diğer Avrupalı müttefiklerine de yaptı. Mesela Küba krizinden sonra bin dokuz yüz altmış ikide Türkiye ile Fransa ile müttefikleriyle hiç istişare etmeden gitti. Sovyetler Birliği ile yani Rusya ile pazarlık masasına oturdu ve bir anlamda sattı bizi. Yani kendi çıkarı doğrultusunda Türkiye'yi ve diğer müttefiklerini, burada da öyle. Yani Afganistan'da kendi askerini zarar görmeden daha fazla oradan çekebilmek adına kendi müttefikleriyle bir istişare süreci işletmeden ben böyle bir anlaşmaya vardım, siz de bunu uygulayın diyerek neredeyse bir oldu bitti ile bunu e, oluşturması tabii ki e, ciddi anlamda rahatsızlığa sebebiyet verdi. Yani Amerika'nın oraya gidiş biçimi yanlış ama çıkış biçimi daha yanlış. Çünkü yirmi yıllık bir mevcudiyetten sonra orada oluşturmaya çalıştırdığınız bir yapı, ağır aksak da olsa oturmuş bir yapı var. Bu yapıyı yüzüstü bırakıyorsunuz. Bütün müttefiklerinizi de <laughs> yüzüstü bırakıyorsunuz. Hadi bana eyvallah, benden sonra Bağda Harabul Basra ne olursa olsun deyip çekiliyorsunuz.
Bu diğer kriz merkezlerine mesaj olur mu Sayın Erhan? Yani dünyanın bir başka noktasında Amerika Birleşik Devletleri ile işbirliği içerisindekiler Afganistan'a bakıp ya Amerika orada böyle yaptı, iç kamuoyunun etkisiyle bizi de yüzüstü bırakır, biraz temkinli duralım, Amerika'ya uzak duralım derler mi?
E, tabii insan, yani devletlerin A B D ile ilişkilerinde daha temkinli olmasının yolunu açacaktır. Neticede herkes kendi çıkarının peşinde. Bunu unutmamak lazım. Biz belki de müttefiklik ilişkisine fazlaca büyük bir önem atfediyoruz. Amerika oyunu kuralına göre oynuyor. Bunu etik değerlerden yoksun olmakla itham edebilirsiniz.
Çok güzel, çok.
Ama zaten uluslararası ilişkilerin bugün gelinen noktada maalesef Uluslararası hukukla, uluslararası ahlakla falan çok uzaktan yakından pek alakası kalmadı. Herkes kendi çıkarının peşinde koşuyor ve büyük müttefikin de küçük müttefikini de kendi ucuz çıkarları için yolda bırakabiliyor. Bizim de bu çerçevede her şeyden evvel Türkiye'nin ve Türk milletinin çıkarını düşünmemiz gerekiyor.
Bu müttefiklik
Yani biz Amerika istedi diye, NATO istedi diye filan değil. Kendi çıkarımız doğrultusunda Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi Afganistan'la, Taliban yönetimiyle, oradaki aktörlerle diplomatik süreç yürüteceğiz. Sulh ile bunu halletmek mümkün olursa halledeceğiz. Başka türlü bir döneme doğru gidilirse o zaman da yeni bir hareket tarzını belki de çekilmek de dahil olmak üzere. Yani ne haliniz varsa görün, çok da böyle muhtaç da değiliz Afganistan'a, ne olursa olsun Afganistan. Komşum değil, bir şey değil yani. Madem öyle kimse umursamıyor, niye Türk milleti umursamıyor?
faturayı niye Türkiye ödesin?
Niye Mehmetçik ödesin faturayı yani? Bu noktaya doğru inşallah gitmez. Barışla, diplomasiyle bu işler çözülür diye düşünüyorum.
Çok e, önemli müttefiklik ilişkileri bağlamında bu değerlendirmeniz aslında biz gazetecilere de. Çünkü Washington'da Amerika Birleşik Devletleri'nden bir açıklama gelince e, sanki böyle gökten inen bir emir gibi e, atfedenler oluyor ki müttefiklik ilişkileri herkesin kendi çıkarı. Bu değerlendirmeniz üzerine belki de bir başka program yaparız Sayın Çağrı Erhan. E, Sayın Murat Yeşiltaş, size döneceğim ama e, sıcak bir haber.